Sessizliğin içindeki çığlık. Küçük bir çocuk olarak, etrafımdaki her şey bana büyük görünüyordu. Yürümekte zorlanıyordum, koşan ve gülen çocukları izlerken içimde bir burukluk hissediyordum. Onlara katılamamak, oyunlarına dahil olamamak beni her zaman dışlanmış hissettirirdi. Çocukların normal olduğu bir dünyada farklı olmak çok zordu. Ama bir yandan farklı olduğumu kabul etmem gerektiğini hissediyordum. Bu fark, belki de içimdeki gerçek benliği keşfetmem için bir anahtardı. İlk yıllarımda arkadaş edinmek benim için hep zor oldu. Çoğu çocuk benimle konuşmazdı, çünkü beni anlamıyorlardı. Onların gözünde yavaş olan kızdım. Ama onlar beni anlamadıkça ben de kendimi anlatmaya çalışmadım. Sessizliğe sığındım. Çünkü o yaşlarda kendimi anlatmanın bir yolunu henüz bulamamıştım. O yıllarda tek sığınağım ailemdi. Özellikle annem. Annemin sesi benim için bir umut ışığı gibiydi. "Deniz," derdi, "hayat bazen zor olabilir ama sen her zaman bir yolunu bulursun." Bu cümle, çocukluğum boyunca beni ayakta tutan şeylerden biri oldu.